Şimdi gövdeyi yaptık. Ayaklarını yaptık. Gövdeyi yaptık. Şimdi burun yapımına geçelim. Burun diyorum. Burundan başlayıp kafaya geçiyoruz. Bu tabi burun önce. Bunun için önce sihirli halkamızı yapalım. İçine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi çekiyorum. Başladığım yerin üzerine batıp bunu bunun içinden geçireceğim. İkinci sırada hepsinden artırma yapacağım. 12 tane olacak. Birleştirdiğime değil, yanındakinden başlıyorum artırmaya. Yani 2 tane sık iğne yapacağım. Bir sık iğnenin üzerine. Birinci artırmamı yapıyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. 12 tane oldu. Üçüncü sırayı 12 tane olarak örelim. Ve üçüncü sıranın sonuna geldik. 12. Dördüncü sırada, daha doğrusu şurası sıramın sonu. İsterseniz sıra sonuna küçük bir iplik takabilirsiniz. Şimdi 5. sırada, 5. sıra diyorum, 4. sırada bir tane artırma, bir ör, bir artı bir ör. Bu sıranın sonunda 18 tane olacak. Birinci artırmamı yapıyorum. Toplam 6 tane artırma yapacağım. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum.
Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Ve altıncı son artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Şimdi 5. sırayı artırma eksiltme yapmadan örelim. Dümdüz örelim 5. sırayı. 18 tane. 6. sırada 2 ör 1 artır, toplam 6 tane artırma yapacağız. Birinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. 2 tane ördüğümde başladığım yere geldim. Şimdi artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Şimdi 3 sıra 24 olarak ördük. Şu an 10. sıraya geçtik. Bu sırada artık alın için genişletme yapacağız. İpimi sıranın bittiği yere tam taktım. Şimdi buradan 6 tane artırma yapacağız. Yan yana yapalım. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Burası bizim alnımız olacak. Hemen yanından üçüncü artırmamı yapıyorum. Yanından 4, 5, hemen yanından 6. artırmamı yapıyorum. Şimdi buradan buraya kadar dümdüz örelim. Artırma eksiltme yapmadan örelim. Şimdi oraya geldim. Bu sırada şunu da yapayım. Bu sırada artırma yaptıklarımızın üzerinden artırma yapacağız. Bakın bir önceki sırada artırma yapmıştım. Birinci artırmamı yapıyorum. Bu arada 24'te 30 tane olmuştu. Şimdi 36 tane olacak. Birinci artırmamı yaptım. Bir tane tek örüyorum. Hemen yanından bakın artırma yapmışım. İkinci artırmamı yapıyorum. Toplam 6 tane artırma yapacağım. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum.
Bir tane tek örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Şimdi artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Dediğim gibi sıramın sonuna geldim. Bakın. Şimdi burası kafa, bizim şurası burun kısmıydı. Şurası da kafamız için genişleyecek olan yer. Artık kafanın arka bölümünü yapacağız. Şimdi artırma eksiltme yapmadan dediğim gibi dönerek örelim. Şimdi 4 toplam 5 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz ördüm. Şu an 16. sırayı tamamladım. 17. sıraya geçtim. Bu sırada dilerseniz şunu yine başladığımız yere getirelim. 6 tane eksiltme yapacağız. 4 ör 1 eksilt, 4 ör 1 eksilt. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü eksiltmem değil mi? Ben şu an bir anda aldım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü eksiltmemi yaptım. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 6. eksiltmemi yapıyorum. 4 tane ördüğümde başladığım yere geldim. 2, 3, 4. 30 tane kaldı. 18. sırayı 30 tane olarak örelim. 18. sırayı artırma eksiltme yapmadan 30 olarak örelim. 19. sıraya geçtik. Bu sırada 3 ör 1 eksilt, 3 ör 1 eksilt. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum.
Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. 3 tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. 19. sırada 24 tane kaldı. 20. sırada 2 ör 1 eksilti yapacağız. 18 tane kalacak bu sıranın sonunda. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. 2 tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Daha doğrusu şu an bitti. Şimdi 3 tane. Evet, 2 tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Şu an etrafın sayısı 18 tane kaldı. 21. sırada 1 ör 1 eksilt, 1 ör 1 eksilt yapacağız. 12 tane kalacak. Öncesinde içine biraz elyaf dolduralım. 21. sırada 1 ör 1 eksilt, 1 ör 1 eksilt yapacağız. 12 tane kalacak. Birinci eksiltmemizi yapıyoruz. Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemizi yapıyoruz. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemizi yapıyoruz. Bir tane. 4. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemizi yaptım. Bir tane örüyorum. Altıncı eksiltmemizi yapıyorum. Bir tane ördüğümde başladığım yere geldim. Etrafın sayısı 12 tane. 22. sırada hepsinden eksiltme yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Son kalan 6 taneyi ben iğne ile toplayacağım. Şöyle küçük parça iplik kestim. İlk ben şu düğüm içine geçsin diye şöyle yapıyorum. Sonra bu başak gibi olanların sadece benden taraflarını alıyorum. Sonra bunu çekiyorum. Şöyle kafamızın altı daha iyi, daha az kamufle olacak yer. İğneyle değil de tığıyla daha iyi bağlıyorum ben. Sonra bunu da içine veriyorum. Şimdi ben önce bu parçalarını, ördüğümüz parçaları birleştireceğim. Kafasını, diğer parçalarını bunun üzerinden yapacağım. Şimdi önce bunları dikelim. Dikeceğim yer bunun burası. Büyük gibi gelmesin. Gövdeye göre farkı karakterin kendisinde de böyle. Ben birebir <laughs> yapmakta takıntılı olduğum için nasılsa kaydırmadan, ben çok çünkü şey yaparım, yana doğru gelir bazen benimki.
Bir yana daha kayalım sanki. Daha iyi ortalanacak şöyle. Ben böyle yaparken genelde olmamış deyip bir şey benzetilemiyor. <laughs> Evdeki yorumcularda. Sonra bitince evet olmuş falan oluyorlar böyle. Ama bu hiçbir şeye benzemeyen bu hallerinde falan şey oluyorlar genelde. Moral bozucu yorum yapıyorlar. Olmamış, yapamamışsın. Snoopy'de çok şey yaptım. Kafası çok büyük. Onun kafası çok büyük. O kafa nasıl olacak filan. Aslında karakterin kendisinde öyleydi. Yanında şu anda da mesela hiç de büyük değil aslında. Daha doğrusu ya normalde büyük, karakteri tanımayan. Annem baktığında annem bilmiyor. Baktığı zaman kafası büyük olmuş. Güzel olmuş da dedi. Anne dedim bu normalde de böyle. Hani şeyin kendisi öyle. Ben orantılasam şey yaparım. Daha güzel de yapamam tabii ki. Bence orijinal nasılsa öylesi güzel. Çünkü bunu böyle gördük, böyle seviyoruz. Ben de o yüzden birebir yapmaya çalışıyorum. Ben bu arada iki kat dikiyorum. Şu an bakın. Ben böyle tipik şeyleri çok seviyorum. Bence güzel oldu. <laughs> Şu anki hali sevimli oldu. Bunu buraya bir tane düğüm yapalım. Bununla da hiç yapamam. Ben tığımla düğüm daha iyi yapıyorum. Ona yaptığım zaman bir bol oluyor. Ya harika oluyor, bayıldım. Tipe bak. Allah'ım çok güzel oluyor. Düğümümüzü şöyle bileğin içine verelim. Bu kısım zaten çok çok küçük. Ben içine elyaf doldurmayacağım.